Cenab-ı Hak bazen kullarına hastalıklar verir, bazen musibetler verir. Allah'ın bunu bizlere vermesinin sebebi bizi sevmemesi değildir. Halıyı döven bir adamın amacı halıya acı çektirmek değil, halının tozunu almaktır. Allah da bazen hastalıklarımıza bir merhem mahiyetinde aslında hediyeler gizlemiştir. Yani aslında dertlerimiz dermanın ta kendisidir. Çevrenizde illaki hastalar var. Hayatınızda eğer Firavun değilseniz illaki bir gün hastalanacaksınızdır. Yani zaten biliyorsunuz Firavun bir hastalık yaşamadı. Niye? Burnu bile kanamadı. Bu Firavun'un Allah tarafından çok sevildiğini değil, tam aksine sevilmediğini gösteriyor. Allah'ın en sevdiği peygamberleri bu kadar hastalıklar çekiyor. Demek ki Müslümanlar bazen hastalıkla, bazen musibetle sınanır. Ben de hastaydım, yeni iyileştim. Elhamdülillah. Allah'ın Şafi isminin ne kadar önemli olduğunu görüyorsun. Hele ki bir ameliyat yaşadıysanız ki ben yaşadım. iki metre ötendeki tuvalete gidemiyorsun. Kalkıp yürüyemiyorsun. Öyle acılar çekiyorsun. Allah'ım şifa ver ne olur diyorsun. Ve günden güne o şifanın tecelliyatını gördükçe anlıyorsun. Demek ne kadar önemliymiş Şafi ismi Allah'ın. Bunu görmek gerekir. Bunların karşısında, bu hastalıkların karşısında insana düşen güzelce sabretmektir. Yakup Aleyhisselam'ın dediği gibi, Eyüp Aleyhisselam'ın yaşadığı gibi bizim de sabretmemiz gerekir. Sabırla dut yaprağı atlastan kumaş olur. Ne demek peki bu? Sabırla dut yaprağı atlastan nasıl kumaş olabilir? İşte dut yaprağını yiyen ipek böceği bir süre sonra ondan ipek üretir. Yani dut yaprağına düşen biraz sabretmektir. Başına gelen o sıkıntıyı, o ızdırabı isyanla karşılamaması, şekva ve şikayet etmemesi gerekir. Tam aksine şükredeceği bir neticeye gideceğini bilerek sabretmesi gerekir. İnsan aynı böyle bir dut yaprağı gibidir. O yüzden bizim hissemize düşen sadece sabretmektir. Bunu gören üstad ne demiş? Tırtıl yolun sonu dediğinde üstad kelebeğin ömrü der. Tırtıl yolun sonu dediğinde üstad kelebek der. Aslında mesele olaya bakış açımızı değiştirmekle biraz alakalı.